Allah Teala Casiye suresinde şöyle buyurmuş. Estaizu billah. Sümme cealnâke alâ şeri'atin minel emr. Sonra biz seni dinden bir şeriat üzerine kıldık. Yani sana bir şeriat verdik. Şeriat Allah'ın hükümleridir, kanunlarıdır, idare şeklidir. Fettebiha. Öyleyse sen o şeriata tabi ol, ona uy, onun ahkamıyla hükmet. Ve la tettebi ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenlerin heva ve arzularına uyma. İnnehum len yuğnû anke minallahi şey'a. Çünkü onlar Allah'tan gelecek hiçbir şeyi senden uzaklaştıramazlar. Yani onların gönlünü hoş etmek için benim hükümlerimi bırakıp onların hevasına tabi olursan sana göndereceğim bir musibeti onlar senden uzaklaştıramazlar. Öyleyse sen onları değil beni razı etmeye çalış. Ve inne zalimine ba'zuhum evliyâ'u ba'z. Şüphesiz zalimler birbirlerinin dostlarıdır. Yani ey müminler, sakın onların dostunuz olacağını zannederek onlara meyletmeyin. Rabbinizin hükümlerinden onları hoşnut etmek için yüz çevirmeyin. Çünkü onlar ancak birbirinin dostudur. Vallahu veliyyül muttakin. Allah da muttakilerin dostudur. Ayet işittiniz. Allah-u Teala Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hitaben diyor ki, ben sana bir şeriat verdim. Öyleyse sen ona uy. Bilmeyenlerin hevasına uyma. Şimdi insanların düşünmeden söylediği bazı cümlelerin ne manaya geldiğine bakalım. Kahrolsun şeriat. Bu sözün manası şudur: Allah'ın ahkamı yok olsun, o hükümler mahvolsun, yerle bir olsun. Başka bir söz, ben şeriatçı değilim. Bu sözün manası şudur: Ben Allah'ın hükümlerine taraftar değilim. Allah'ın hükümlerini beğenmiyorum, o hükümlerle de amel etmem. Başka bir söz, şeriat geçmişte kaldı.
Bu sözün manası şudur. Artık Allah'ın hükümleri geçmez. Allah bize karışamaz. O hükümlerle insanlar idare edilmez. Allah'ın kanunları eskidi. Biz de yenisini ve daha güzelini yaptık. Şeriat hakkında kim ne demek istiyorsa desin. Ağzına gem vuracak halimiz yok. Yeter ki dediğinin ne manaya geldiğini bilsin ve neticesini az çok tahmin etsin. Sakın zannetmesin ki o Allah'ın hükümlerine küfredecek, aşağılayacak, beğenmeyecek, sonra da Allah ona merhamet edecek, onu alıp cennetine koyacak. Eğer böyle bir zannı varsa bir daha düşünsün ve kimin ahkamına karşı savaş açtığına bir daha baksın. Benim şeriat hakkındaki sözümse şudur: şeriatın en küçük bir meselesine bin başım feda olsun. Allah'a emanet olun.